Koş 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 koş. Hadi toplanın toplanın toplanın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Roblox serisinde tekrardan bir aradayız. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game. Bugün onu oynayacağız. Bakalım. İlk defa oynuyorum. Hatırlamıyorum da bayağı olmuştu İzleyeli. Bayağıdır oynamadım. Daha doğrusu izlemedim, pardon. beş saniye. Son dört, üç, iki, bir. Başlıyor muyuz? Evet, ışınlanıyoruz. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz ya? Ne oluyor? Hmm, oyuncuları bekliyoruz. Sanırım tamamlanmadı daha. Koş koş koş, kapıya doğru koşalım. Koş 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 koş. Rolü seç. Seçelim. Tamam. Şimdi başlayacak sanırım ya. üç, iki, bir, start. Evet, bu sefer kesin başlıyoruz. Kırmızı ışığa hoş geldin. Yeşil ışık oynamak üzere olduğun altı oyunun ev sahibiyim. Hmm, ev sahibiymiş bu. Evet, ödül havuzu bu da. Bakalım ne kadar kazanacağız bundan. E, hadi başla. Ha. İlk oyuna doğru git. Hadi koş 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 koş. Bakalım kaç oyun geçeceğiz. Koşun koşun, açılın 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 açılın. otuz saniye var, otuz saniye hadi. Çıkıl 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 çıkıl. Haydi arkadaşlar, gazamız mübarek olsun. Haydi bakalım. Nere be bura? Bu ne oldu be? He, kapı açılacak. Tamam. on beş, on. Son on saniye. Artık açılsın, artık başlayalım ya. Haydi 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 haydi.
Başladık. Koş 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 koş. He, daha başlamamışız. Bekliyoruz.
Today we will be playing red light, green light.
Yeşil ışıkta sona doğru.
When it says green light, you can walk.
Kırmızı ışıkta hareket edersen elenirsin.
When it says red light, stop.
Evet.
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the three minute timer to win.
Hadi. Koş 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 koş. Yeşil ışık. Dursam mı? Dursam mı? Durdum. Azıcık daha oyna. Dur. Hareket etmeyelim. Aman aman. Oo, biri gitti. Koş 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 koş. Hareket etti biri. Koş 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 koş. Durayım mı? Dur dur. Azıcık kırmızı, hareket etme. Sakın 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 sakın. Hadi dön artık. Koş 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 ve win. Kazandım. Uh, bu kolaydı ya. İyiydi. Bakalım başka ölen olacak mı? Hareket etmeyin. Kırmızı ışıkta hareket etmeyin. Koş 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 koş. Yeşil ışık. Yeşil ışık, koş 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 koş. Öldü. Şu ağacın üzerinden bakalım. Daha adam var mı? Görünmüyor ki. Başka kalmadı galiba. Sanırım yok. Hmm. Evet, bu bölüm bitti. Koş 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 koş. İkinci oyuna geçiyoruz. Geçtik. İkinci oyuna doğru git. Gidelim bakalım. Bu neydi? İkinci oyun neydi ya? Hadi git git git. otuz saniye kaldı, çabuk.
Hadi bakalım. He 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 şeker. Şekerdi değil mi? O şekerle bir şeyler izimiz yapıyorduk galiba. Şemsiye falan, üçgen, yuvarlak falan vardı sanırım. Direkt buraya geldim. Bilmiyorum niye burayı seçtim. İçime doğdu direkt bura. Başka yere mi gitsem acaba? Yok ya, ilk geldiğin yer her zaman iyidir. Boş ver. Şeklini seç. Tamam, ben zaten buradayım. Niye herkes sol tarafa toplandı? Kolay mı var orada acaba? Neyse, zorsa da yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz şansımızı. üç, iki, bir, başla. Oo, keşke buraya gelseydim, yuvarlak. Bu ne? Ay yıldız, aman aman. Lan şemsiye çıkmasın. Güzel güzel, üçgen iyi. Üçgen güzel. Bu ne? Ay. Ne o, bir tek yıldız olmuş ya.
In this game, you'll be making cookies.
Nasıl yapacağız şimdi bunu?
Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
Başımızdakilere bak, aman aman dikilmişler tepemize.
Breaking your cookie will get you eliminated. Finish your cookie within the timer to continue.
Umarım geçerim. Kurabiyenizi kırmadan dikkatlice takip edin. Tamam, nasıl yapacağız bunu? Tamam, yapalım. Sanırım buradan başlayacağız. Evet. Tamam, yeşil yandığına doğru. Yeşil yandığına göre doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Devam, devam. Bunu tamamlayınca geçmiş mi sayılıyoruz acaba? Devam, devam. Hadi bakalım. Dikkatli, dikkatli. Aman. Bir daha şuraya tıklayalım. Gel, geldik. E, tamam, bitti mi? Neyse, basalım şuna ya. Bitmedi bu. Bas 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 hadi. yirmi saniye kaldı. E, yaptım ama. Hadi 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 hadi. Ya kırılsana. on. Hadi. Oh be. üç saniye kala. Ay. Bir an olmayacak zannettim. Haydi bakalım. Tamam, burayı da geçtik. Üçüncü oyun neydi acaba ya? Haydi yürü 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 yürü. Bu ben miyim? sıfır elli dört.
Haydi bakalım diğer oyuna geçelim. beş, dört, üç, iki, bir, başla. Ha, daha gidiyoruz. Üçüncü oyuna doğru git. Gidelim. Oyun sonunu görebilir miyim acaba? Umarım. Bakalım. Bu neydi? Bura ne ya? He. Camda yürüme miydi? Neydi bu? Ama takım yazıyor. Takımlar var. Ha ha ha, halat çekme. Halat çekme bu. Tamam tamam tamam. Şimdi hatırladım. Tamam, bu halat çekmeydi. Takım birdeyim ben. Hadi bakalım, inşallah geçeriz. Kaç? Takım iki ile takım üç ilk etapta yarışıyor. Sanırım başladılar. Olayı anlayamadım. Ben nasıl olacağım acaba? Bak çekiyorlar. Takım üçü çekiyor şu an. iki de çekiliyor. Şu an kafa kafaya gidiyorlar. iki biraz düştü. Bayağı hızlı geliyor iki. Eşitler gibi. Şu an iki düşecek gibi. Evet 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 hadi. Aynen iki düştü. Takım üç kazandı. Bakalım. Şimdi sıra bizde. Ben takım birdeydim değil mi? Evet evet birdeydim. Takım dörde karşı. Nasılmış bu güç? Tamam. İyi, düşman takımın gücü sekiz yüz elli yedi, bizim dokuz yüz doksan. yedi yüz elli sekize düştü. beş yüze düştü onlar. Güzel. Çok iyi. Hadi temiz. Kolay oldu. Kolay oldu bu, güzel. Şimdi takım bir ile üç mü yapacak yarışı, anlamadım ki. Devam mıydı yoksa?
He, oyun bitti, tamam. İki takım kazandı. Koş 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 koş. Koştur koştur. Dur buradan kendime bir bakayım. Altı kişi mi kaldık şimdi? Üç onlar, üç biz. Evet, altı. Şu siyah kapşonlu ne ya? Ne iş görüyor orada? Agam, ne yapıyorsun be? Para kasasına baktım da göremedim. Neyse. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Altı kişi kaldık. Ya bu oyun neydi ya? Hiç hatırlamıyorum sıradaki oyunu. Nasıl oynanıyordu bu neyin? Ne yapacağız? Taktik verin bana. Ne bu? Misket miydi? Neydi bu ya? Aynen öyle bir şeydi ya. Nasıl oynanıyordu ki bu? Neye tıklayacağız? Klasik mi? Neyse bastık. Klasiğe bastık. İnşallah doğru basmışızdır. Eşleşmemiz gerekmiyor mu? Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel gel. Gel hadi eşleşelim, gel. Ee, ne oldu?
Today you will be playing marbles with your partner.
Eyvah. Ne yapacağız? Nasıl oynanıyor bu?
To win, knock out half of your enemy's marbles. If no one has won after ten rounds, whoever has the most marbles will win.
Agam İngilizce yazma, İngilizce yazma. Türkçe yaz.
Refusing to play will get you eliminated.
Ne? Nasıl oynanıyor ki bu ya? O da sıfır, ben de sıfırım. Tamam bas hadi bir şey yap. Tıkla bir şey yap. Hadi nereye basacağız? Basıyorum, yok.